Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geleneksel okçulukla uğraşan arkadaşlarımız için e, birkaç pratik bilgi paylaşmak istiyorum. Puta okçuluğu yapan arkadaşlarımızın altmış ve yetmiş metre mesafeden e, okları takım halinde yaparken e, önemli olan iki hususa e, değinmek istiyorum. Spina değerleri yaylara göre uygun olması ve aynı zamanda oklarımızın gramajları da çok önemli. Çünkü altmış yetmiş metre mesafelere attığımız için yirmi yedi gramlık ve yirmi sekiz gramlık iki oku aynı libre güçteki bir yay ile aynı noktaya attığımız zaman altmış yetmiş santimetre bir sapmalara sebebiyet verebilir. Ben bunu test etmiştim daha önce de. O yüzden her evde kuyumcu terazisi olmayabilir ama artık mutfaklarımızda dijital tartılarımız var gram gösteren. Bunlarda dikkat etmesi, yani dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi. E, tezgahın üzerine bir çizgi çizin ve e, bir nokta belirleyin. Oklarınızı hep aynı şekilde koyarsanız e, standart tutturabilirsiniz ve bir takım okunuzu rahatlıkla ayarlamış e, olursunuz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben e, ahşap, e, torna ve kıl testeresi gibi ahşap ürünleriyle alakalı da e, sürekli videolarda, paylaşımlarda bulunuyorum. Aynı e, kanalda e, okçulukla alakalı ok yapma olsun, e, okçuluk ekipmanları yapmakta olsun ve püf noktalarını söylemekte olsun e, videolar çekip de paylaşıyorum bildiğiniz gibi. O yüzden e, aynı kanalı e, aynı kanal üzerinden iki konuyu, iki içeriği yapmaktansa e, ekstradan bir kanal daha açmayı düşünüyorum. Sadece geleneksel okçulukla alakalı. Burada e, kiriş yapımları olsun, oklarımızın tüylemesiydi. E, okçulukla alakalı bütün e, videolarımı e, geleneksel okçuluk ekipmanları adı altında bir e, kanal açarak oradan yayınlamayı düşünüyorum. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Konular birbirine karışmamış olur. E, hobici arkadaşların da e, ilgi alanlarına göre, geleneksel okçuluğu arkadaşların da ilgi alanlarına da e, uyacak şekilde içeriklerde paylaşmak e, güzel olur diye düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.